Merhaba arkadaşlar. Video yaprak testler serimizde tarım konusuyla devam ediyoruz. Bundan önceki konuları yine birebir arkadaşlar sırasıyla paylaştık. Oynatma listelerine bakabilirsiniz. Coğrafi konum olsun, yer şekilleri olsun, iklim, nüfus gibi konuların video yaprak testleri kanalımızda mevcuttur. Evet, birinci sorumuzla başlayalım. Tarım faaliyetlerinde makine kullanımını sınırlandıran faktörlerden birisi yer şekli özellikleridir. Yer şekli özellikleri düşünüldüğünde aşağıda verilen yerlerin hangisinde tarımsal faaliyetlerde makine kullanımı diğerlerine göre daha güçtür? Yer şekillerinin engebeli olduğu yerlerde tarımda makineleşme oldukça zordur. Buna bağlı olarak daha güçtür dediği için biz dağlık engebeli bir alanı dikkate almalıyız. Şanlıurfa düz, Bursa çevresi daha düz, Adana çevresi daha düz, Konya çevresi düz ama Rize çevresi baktığımızda daha dağlık engebeli. Bunlar arasında en dağlık engebeli yer olduğu için doğru cevabımız E şıkkı oldu. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuza geldik. Haritadaki merkezleri dikkate alırsak hangisinde tahıl üretimi diğerlerine göre daha fazladır? Türkiye'de tahıl tarımının en fazla yapıldığı yer Konya'dır. Buna bağlı olarak dört numarada verilen merkezimiz doğru cevap olmaktadır. beş numarada verilen Hatay var, iki numara İzmir var, bir numara e, baktığımızda Tekirdağ, Edirne çevresi var, üç numara Kastamonu. Bu alanlar içerisinde dört numara Konya birinci sırada geliyor. Üçüncü sorumuzda toprakların tarımsal verimliliği üzerinde etkili olan faktörlerden birisi de toprakların kireç oranıdır. Kireçli toprağın verimliliği azaltan bir etmen olduğunu biliyoruz. Aşağıda verilen yerlerin hangisinde bu durum diğerlerine göre daha fazla etkili olmaktadır? Yani kirecin fazla olduğu bir alanı söylemek gerekiyor. Kalker dediğimiz kireç taşı üzerinde oluşan alanlar daha çok Akdeniz'de bulunmakta. Özellikle takke kodlamasında verdiğimiz Tefenni, Acıpayam, Korkuteli, Kestel gibi ovaların olduğu alanlar karstik, kalker üzerinde oluşmuş arazilerdir. Bu nedenle doğru cevabımız Acıpayam olarak söylenebilir. B şıkkı doğru cevabımız oldu. Gediz, Bafra gibi ovaların, yine İnegöl gibi ovaların e, alüvyal topraklarla kaplı olduğunu biliyoruz. Daha çok verimli olduğunu biliyoruz. E, Amasya Ovası yine aynı şekilde oradaki akarsuların varlığından yine söz etmek mümkündür. E, tabii ki e, ovaların hepsinde alüvyal topraklar var. Ancak kireç kısmından bahsedildiği için doğru cevabımız B şıkkı oldu. Dördüncü sorumuzda tarımsal üretim üzerinde etkili olan faktörlerden birisi de iklim özellikleridir. Yalnızca bu bilgiye bakılarak, yani iklime bakılarak Türkiye'nin tarımsal üretimi hakkında hangisi kesin olarak söylenir? Tarımsal ürün çeşitliliği fazladır denmiş ki sadece buna bakılarak tarımsal üretimi hakkında bir şey söyleyemeyiz. Bunun yanında tarımsal üretim doğal şartlarda etkili olur diyor. Tabii ki iklim doğal şartlar arasında etkili olduğu için tarımsal üretimde bunun etkisinden bahsetmek mümkün. Tarımsal üretimin azalması ihracatın azalmasına neden olmuştur diyor. İklime bakarak bunu bulamayız.
Ege kıyılarında tarımsal üretim Akdeniz kıyılarına göre daha fazladır demiş. Buna bakarak bulamayız. Tarımsal üretimde azalmanın görüldüğü yıllarda tüketim artmaktadır. Buna bakarak bulamayız. Kesinlik söylendiği için yine A şıkkında şöyle bir durum var. Türkiye'de baktığımızda sulamayla birlikte ya da diğer faktörler, beşeri faktörler işin içine girdiğinde tarımsal çeşitlilik artmakta. Yani bu yüzden kesin dediği için ben A şıkkını almadım. Ama doğal şartlar zaten yukarıda iklim faktörü var. E, doğal şartlar etkili oluyor tarımsal üretimde. B şıkkı doğru cevabımız oldu. Beşinci sorumuzda Türkiye'de tarım arazilerinin sulama sorununun giderilmesi için farklı projeler gerçekleştirilmektedir. Türkiye'de sulama sorununun giderilmesi sonucunda aşağıdakilerden hangisinde artış gözlenmez ya da gözlemlenmez? Tarım ürünleri çeşitliliği artar. Birim alandan alınan verim artar. Tahıl tarımının yapıldığı alanlarda diğer ürünler, ekonomik getirisi daha fazla olan ürünler tercih edildiği için bunlarda bir azalma olur. Ama üretiminde ya da veriminde azalma olmuyor. Sebze ve meyve üretimi sulamayla birlikte daha da artıyor. Tarımsal ürünlerden elde edilen gelir artıyor. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı. Çünkü GAP'la birlikte biliyorsunuz sulama gelişti. Güneydoğu Anadolu'da tahıl tarımı yapılan alanlar azalırken e, ekonomik getirisi yüksek sanayi ürünlerinin payı ya da oranı artmıştı. C şıkkı doğru cevabımız. Altıncı sorumuzda harita üzerinde yine merkezler verilmiş. Bu yerlerle ilgili olarak hangisi söylenemez diyor. Bir numaralı yerde zeytin tarımı yaygındır ki İzmir çevresinde zeytin tarımı yapılıyor. İki numaralı yerde muz tarımı yaygındır ki Anamur, Alanya gibi alanlar dikkate alınabiliyor. üç numaralı yerde tahıl tarımı yapılmaktadır. Doğru, İç Anadolu'da tahıl tarımı yapılıyor. dört numaralı yerde yaz kuraklığı isteyen ürünler yetiştirilebilir demiş. Yanlış, çünkü orada yaz kuraklığı olmadığı için bu ürünlerin pamuk gibi, işte buğday gibi ürünlerin burada yetişmesi söz konusu değil. beş numaralı yerde düşük sıcaklığa dayanabilen ürünler ki e, doğrudur. O alanda karasal özellik taşıdığı için iklim ona uygun e, tarım ürünleri yetişiyor. D şıkkı doğru cevabımız oldu. Yedinci sorumuzda aşağıda verilen tarım ürünleri ve yoğun olarak yetiştirildikleri yer eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Tekirdağ ayçiçeği doğru. Giresun fındık doğru. Isparta'da muz yetişmiyor. Karasal bir iklim var. Muz biliyorsunuz özellikle Mersin, Antalya gibi illerde ön plana çıkıyor. Aydın incir, Rize'de çay tarımı yine yoğun olarak yapılıyor. C şıkkı doğru cevabımız oldu. Sekizinci sorumuzda ülkemizde yağış miktarının fazla olduğu ve her mevsimin yağışlı olduğu bir yerde fındık yetişebilir, kivi yetişebilir ama yaz kuraklığı isteyen buğday ve pamuğun bu alanda yetişme imkanı söz konusu değildir. Bu nedenle doğru cevabımız iki, dört yani D şıkkı olmaktadır.
Dokuzuncu sorumuzda aşağıda ovaların hangisi, aşağıdaki ovaların hangisinde güneşli gün sayısı diğerlerine göre daha azdır? Çukurova ki Akdeniz'de bulunduğu için güneşli gün sayısı fazla. Yine İç Anadolu'da güneşli gün sayısının fazla olduğunu söyleyebiliriz. Tabi Erzurum'a göre daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. E, Bursa Ovası yine aynı şekilde Erzurum'a göre güneşli gün sayısı daha fazla. Ama Erzurum'da özellikle yaz yağışları ve buna bağlı işte özelliklerden dolayı diğerlerine göre daha az olduğunu söylemek mümkündür. D şıkkı doğru cevabımız oldu. onuncu sorumuzda harita üzerinde numaralandırılarak verilen yerlerin hangisinde tarımsal faaliyetlerde makine kullanımı diğerlerine göre daha zordur? Bu alanlar içerisinde daha dağlık engebeli olan Artvin ve çevresinde tarımda makine kullanımı daha zordur. Diğer alanlar ise Çukurova, yine Bafra, bunun yanında İzmir, Edirne gibi, Tekirdağ gibi alanlar daha düz olduğu için kullanım daha kolaydır. O nedenle doğru cevabımız beş, yani E şıkkı olmakta. Evet arkadaşlar, bir test çözümünün daha sonuna geldik. Bir dahakinde görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.